Roberto Carlos'un Türkiye'de bıraktığı iz sadece sol kanatta değil, tarihin kendisinde kaldı. iki bin yedi yazında dünya futbolunun en ikonik isimlerinden biri sessiz sedasız İstanbul'a indi. Sahada fırtına gibi estiği yılların ardından yaşına rağmen hala futbolun en saygı duyulan figürlerinden biriydi. Ve o yaz Real Madrid'in efsanevi sol beki Roberto Carlos, Fenerbahçe formasıyla Türkiye'de yeni bir sayfa açtı. Bu transfer sadece Sarı lacivertliler için değil, Türk futbolu için de tarihi bir dönüm noktasıydı. Roberto Carlos, iki bin yedi yılında Real Madrid'den ayrıldıktan sonra birçok kulüpten teklif almasına rağmen tercihini Fenerbahçe'den yana kullandı. Bu tercih hem futbol severleri şaşırttı hem de Türkiye Süper Ligi'nin küresel ölçekte daha fazla ilgi görmesine yol açtı. Fenerbahçe, o dönemde Şampiyonlar Ligi hedefiyle kadrosunu güçlendirirken Carlos'un gelişi bu vizyonun sembolü haline geldi. Brezilyalı yıldız Fenerbahçe formasını ilk kez resmi olarak yirmi beş Temmuz iki bin yedide Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Partizan'a karşı giydi. Maç boyunca sahaya koyduğu mücadele, yaşı ne olursa olsun üst düzey bir profesyonelin nasıl olması gerektiğini gösterdi. Carlos, Fenerbahçe formasıyla kısa sürede taraftarın sevgilisi haline geldi. Saha dışındaki sempatik tavırları ve alçak gönüllü duruşu da onu sadece bir futbolcu değil, bir futbol elçisi yaptı. iki bin yedi iki bin sekiz sezonu Fenerbahçe ve Roberto Carlos için unutulmaz bir yıl oldu. Carlos'un da önemli katkı sağladığı bu sezonda Fenerbahçe tarihinde ilk kez UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükseldi. Roberto Carlos, Sevilla ile oynanan unutulmaz eşleşmede hem tecrübesi hem de liderliğiyle ön plana çıktı. Penaltılara giden bu tarihi maçta Fenerbahçe tur geçerken Carlos'un soyunma odasındaki rolü en az sahadaki kadar kritikti. Carlos, sol bekte görev yaptığı maçlarda hücuma katkısı ve defansif duruşuyla Fenerbahçe'nin oyun dengesine büyük katkı sağladı. Özellikle frikiklerde ve uzun menzilli şutlarda hala etkileyiciydi. Türkiye kariyerinde çok fazla gol atmasa da iki bin yedide Kayseri Erciyesspor'a attığı ilk golü hala hafızalarda. O gol yıllarca Carlos Türkiye'de de frikik atar mı sorusuna verilen en güzel cevaptı. Fenerbahçe'de geçirdiği iki buçuk sezonda yüze yakın maça çıkan Roberto Carlos, yalnızca saha içindeki performansıyla değil, genç oyunculara örnek olan profesyonelliğiyle de kulüpte iz bıraktı. Onun gelişiyle birlikte Türk futbolcuların uluslararası oyuncularla çalışma disiplini ve vizyonu da gelişti. Özellikle genç savunmacılar onun antrenmanlardaki çalışkanlığından ilham aldı. iki bin dokuz yılında Türkiye kariyerine nokta koyup Corinthians'a transfer olan Carlos, Fenerbahçe taraftarlarının kalbinde ayrı bir yere sahip olmaya devam etti. Ardından Türkiye'ye teknik direktör olarak da döndü. Sivasspor ve Akhisar Belediyespor'da kısa süreli teknik direktörlük deneyimleriyle yeniden Türk futboluna katkı sağladı. Teknik adamlık kariyeri onun oyunculuk dönemi kadar parlak olmasa da Türkiye'deki bu ikinci dönemi de takdirle anıldı.
Roberto Carlos'un Türkiye macerası bir yıldızın sönmeye yakın bir dönemde bile nasıl ışık saçabileceğini gösterdi. Onun gelişi sadece bir transfer değil, Türk futbolunun uluslararası vitrine çıkışının da simgesi oldu. Fenerbahçe tarihine altın harflerle yazılan bu Brezilyalı efsane, Türkiye'de sadece futbol oynamadı. Saygı kazandı, iz bıraktı, anı oldu.